Fatma Hanım'ın ağzında 20 yaş dişinden kaynaklı bir erken temas problemimiz vardı. Ağız yan hareketlerde devamlı çarpıyor ve doğru kapanışı bulamıyordu. Bu zamana kadar da hani sorunun çözümünü aramış aramış ama bulamamış. Buradaki bir erken temasa sebep olan 20 yaş dişiydi problem. Hani öncesinde sonrasında ne hani hissetti? Bu kadar basit miydi bu problemin çözümü diye soru işareti oluştu Fatma'da. Bir soralım kendisine. Ne hissettin Fatma Hanım? Yani şimdi bir tanecik diş bu kadar probleme sebep olabiliyor mu?
Olabiliyormuş hocam gerçekten. Ben daha önce diş çekilmeden önce dişlerimi sağ tarafa sol tarafa götürmekte çok zorlanıyordum.
Kaydıramıyordu.
Ve bundan dolayı hatta zorlanıyordum. Ağzımı kapatırken de çok zorlanıyordum. Ama şimdi dişimiz çekildikten sonra o hareketi çok rahat yapmaya başladım. Yani sağa sola kaydırma şu an benim için çok kolay oldu.
Ve kapanıyor ağzınız.
Kapanıyor ağzım.
Evet. Yani ufacık erken temaslar, tespit edilmeyen ya da yüksek yapılmış dolgular ya da yanlış yapılmış bir protez bu tarz yan hareketlerde zorlanmalara ve hastanın diş sıkmaya varan durumlara ilerlemesine, problemin büyümesine sebep olabiliyor. Bu konularla ilgili dikkatli olmakta fayda var.